Hepimize merhaba arkadaşlar. Bu bizim köpeğimiz. Nerede havam getirdi?
<laughs>
Köpeği yok. Bizim köpeğimiz var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Merve. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an saat 12.01 gibi ezan okunuyor.
<laughs> Sen seveyim mi?
Biz de Fatma Deren'le köpeğe bakmaya geldik. Fatma Deren köpekleri çok seviyor.
Evet.
Ve de size bahçemizi, evimizi tanıtmak istedim.
Anne.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar burası bizim aşağı evimiz diyelim. Bizim köyde öyle söyleniyor. Bu yukarısı dam arkadaşlar. Az sonra çıkarım size gösteririm burayı. Burası garajlık arkadaşlar da anahtarını almayı unutmuşum buranın. Daha sonraki videolarda detaylı bir şekilde gösteririm. Burası kiler arkadaşlar. Kayıt evi gibi düşünün. Kayıt evi derler bizim köyde. Burası çardak. Burada da ekmeklerimizi, bazlamamızı falan yaparız. Çöreği de genelde sobada yaparız arkadaşlar. Burası bizim ahırımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biz bayağı böyle bir hayvancılık yaptık 8 yıl. Büyük babam bir inek aldı. Babamla birlikte. Annemle beraber ikimiz baktık. Burası da samanlık arkadaşlar. Burası da ineklerimizi yazları çıkarttığımız ağılımız. Buranın kapısı açık. Buraya girelim. Burayı yazın temizlemiştim arkadaşlar. Yonca borularımız vardı burada. Buraya koymuştuk boruları. Ama garajla alacağım. Garajlıkta yer olmadığı için buraya koyduk.
Mama ben bu köpeğinden oynuyorum.
Hadi oyna. Burası da arkadaşlar yazın ineklerimizi getirdiğimiz yerdi. Ama annem vefat ettiği için babam inekleri sattı. Olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Düzenimiz yerinde inşallah. Allah nasip ederse inek alırız inşallah.
Köpek. Köpek.
Böyle inek baktığımız sürede buraya yonca ekmiştik arkadaşlar.
Ay.
Buraya, bu ön tarafa, bu arka tarafa da yazın tarlamızı ekiyoruz. Bu yıl da ektim arkadaşlar. Bayağı bir hasılat aldık.
Oynuyorum. Mama ben bunu köpeği çok seviyorum. Oynuyorum bununla.
Öyle bakalım.
Köpek.
Burası da evimiz arkadaşlar. Az sonra vlog çekeceğim içeride. Bir temizlik videosu.
Ben yakalıyor.
Burası da girişimiz arkadaşlar. Evimiz de bu şekilde.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bana gösterdiğiniz ilgiye, alakaya çok teşekkür ediyorum. Çünkü aşırı derecede bir yoğunluk oldu. Instagram hesabımda. Instagram hesabım hani bayağı böyle bir dondu. Çünkü arkadaşlar o kadar çok takipçi geldi ki, o kadar çok mesaj geldi ki size anlatamam. Bu destek mesajları beni çok mutlu etti. Allah sizden razı olsun. Yani yalnız olmadığımı hissettim. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızım. Karnım ağrıyor biraz.
Anne sen de sor bana.
Bir de boğazım ağrıyor galiba, üşütmüşüm. Sesimden dolayı kusura bakmayın.
Ay.
Arkadaşlar bir de ben hani bir şey söylemek istiyorum. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok ilgi görürüz.
Bunu sevdim.
Lütfen bize abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Allah sizden razı olsun. İzleyen, izlemeyen herkesten.
Ya
Evde görüşelim arkadaşlar. El salla Deren. Dün bir tanıtım videosu çekmiştik biliyorsunuz Fatma Deren'le. Bugün de bir temizlik vlogu çekeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle halıyı süpüreceğim arkadaşlar, toplayacağım. Daha sonrasında koltukları çekip parkeleri sileceğim. Bir de Fatma Deren'i göster. Fatma Deren hadi bir selam ver.
Selam.
Nasılsınız de?
Nasılsınız?
<laughs> Arkadaşlar süpürgemiz biraz ses çıkartıyor, kusura bakmayın. Hadi başlayalım. Fatma haydi konuş bakayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Deren'im.
Kaç yaşındasın?
Gelsin. İş.
Arkadaşlar
Biz temizlik yapıyoruz arkadaşlar.
süpürgemiz yanmıştı.
Süpürgesi yanmıştı.
Ben de iki süpürge aldım. Onunla temizlik yapıyoruz. Zaten evimiz çok büyük değil. Ay, buraya dikeyim bunu. Dur bakayım da. Arkadaşlar gel ranzamızı da göster. Biz burada yatıyoruz arkadaşlar. Burası hem salon hem de bizim ranzamızın olduğu yer. Altta Elmas Medine yatıyor. Üstte de Fatma Deren'le ben yatıyorum. Ay çok heyecanlandım. Kusura bakmayın, videomuz biraz kesitli oldu. Kameramanımız Elmas Medine olduğu için Elmas Medine öğretmenleriyle birlikte rapor almak için vesikalık fotoğraf çekilmeye gittiler. O yüzden temizlik videom yarıda kaldı. Ben de mopla silerken parkeleri bir bölüm çekmek istedik Elmas Medine ile birlikte. Ben çekeceklerken Elmas Medine sana bir selam ver izleyicilerimize. Abilerimize, ablalarına.
Merhabalar.
Çekil Deren sen.
Destek olmayı unutmayın. Paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı.
Silelim. Kimi silelim?
Bu kadar.
Arkadaşlar o biraz... Deren çekil şu tarafa.
Merhaba, ben sıkılayım mı?
Arkadaşlar Elmas Medine biraz çekingen böyle.
Ben sıkılıyorum.
Burayı bir temizleyeyim dedim bugün. Canım sıkıldı. Ben canım sıkıldıkça temizlik yapıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, öyle rahatlıyorum.
Abu.
Bu mopu da internetten almıştım. Öyle yani. İçindekini bitirmiş tabii ki Fatma Deren. Arkadaşlar evimizin son hali böyle. Çok bir şey değişmedi. Yerlerini değiştirmedim ama yine de temizlemiş oldum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizden bu kadar bugünlük arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Fatma Deren hadi öp. Teyzelerini, halalarını, ablalarını.
Görüşürüz.
Görüşürüz.